Merhaba arkadaşlar. Metro Market'te saksılarda indirim varmış. Saksı bakıyorum kendime. Sizlerle beraber bakalım. Şöyle fiyatları görüyorsunuz. Daha önce ben 2 ay kadar önce buranın saksı fiyatlarını paylaşmıştım. Gerçekten yüksekti. Şöyle güzel indirim olmuş. Beraber bakalım. 7.99. Şu yakamoz saksı en çok kullanılan saksılardan. Fiyatı gayet uygun. Şu büyük saksılar bakın. 9.99. Yine yakamoz. Ve bir hayli büyük. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Güzel indirimler yapılmış. Şunlar 12.99. Şöyle bakalım alttakiler. Şunlar bir hayli büyükmüş. 59 liraymış. 15.99. Şu balkon saksıları 69'dan 49.98'e düşmüş arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. <clears throat> Gayet güzel duruyor. Şu büyükleri var. Boy boy. Bakın. 8,5 litrelik, 5,5 litrelik değişiyor. 59.95. Büyük olan da 79.99'muş. Bakın şuna. 14 litrelikmiş. 11 litrelik olan var. 14 litrelik. Bir hayli büyük. İçi geniş ve 79 liraya. Şöyle göstereyim. 79 liraya arkadaşlar. Çok fazla saksı var. Bu tarafı da göstereceğim. Şunlar torflar 49.98. Torflarda indirim yok. Sadece saksılarda indirim var. Yine bahçe malzemeleri var buralarda. Şöyle bakalım. Plastik kenar çitleri. Şu vermikülit, torflar, zeotonlar, toprak karışımları. Vermikülit'i sukulent toprağında kullanıyorum. Çok memnunum. Köklendirmede çok iyi. Yine bakın farklı besinler var. Bu şekilde yetiştirme kitleri var arkadaşlar. Domates yetiştirme kiti, salatalık yetiştirme kiti gibi sebze yetiştirme kitleri var. Suluk 30 liraymış. Şöyle bakın, suluk 30 liraya. Ay şu saksıları, duvar tipi saksılar 129 lira. Dışı metal, içi de şu koko sepet saksı duvara monte 30 santim olarak geçiyor. 129.89 arkadaşlar. Şöyle ama çok şık.
Evet. Kokopite benziyor. Hindistan cevizinin dış kabuğundan yapıldık. Evet, onlardan arkadaşlar. Biraz tutkalla yapıştırmışlar. Ama çok şık duruyor. Yine burada bunların bahçe için muhteşem olan, ay şunlara bakar mısınız? 149.90. Bakın arkadaşlar, çok şık. 149.90'a. Çok güzel saksılar var. Şu büyük saksılar 24.99. Fiyatlarını da göstereyim size. Bunlar 34.99. Şu alttakiler 34.99 yine ama bir hayli büyük. Şöyle. Şu da çok şıkmış. Bu da gayet güzel. Şunlar 16 liraymış arkadaşlar. Bu şekilde. Şu siyah beyaz çiftli, bakın ikili. Şöyle göstereyim. 24.99. Çok da şık. Şu evet toprak saksılar, çömlekler 100 lira arkadaşlar. Şu dev gibi çömlek 100 lira. Şu 59.99. Şu 59.99. Şöyle göstereyim size. Muhteşem. Bir hayli büyük. 59 liraya. Şunun fiyatı yazmıyor. Şu 11.99'muş. Aa, pardon, 119 liraymış. Pardon. 119 lira. 149 lira. 70. Bunlar biraz dışında bakın seramik cilası olduğu için biraz fiyatları yüksek arkadaşlar. Ama şu direkt çömlek toprak saksılar. Bakın sırsız. Fiyatı da gayet iyi. Şöyle size uzaktan göstereyim. Yine burada saksılar var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Buradaki saksılara bakalım. 39.99 6 litrelik. Bakın. Balkon demirleri için ideal. Şurada şöyle saksılar yine 39.99 arkadaşlar. Bu şekilde burada dev boyutta saksılar var. Kaç litrelikmiş bunlar? 14 litrelik arkadaşlar. Şunun büyüklüğüne bakar mısınız? 49.98. Şöyle.
Bu şekilde fiyatları var. Şu kısma bakalım. Yine bunlar da evet sebze yetiştirme kitleri. Bu şekilde bahçe içinde farklı kullanım malzemeleri var arkadaşlar. Ofis ve bahçe için. Şuraya bakalım. Evet, şunlardan istiyordum. Ne kadarmış? Kürek. Ahşap saplı kürek 30 liraymış. Şunlar. Bunlar neymiş? Yeşil turuncu ayarlanabilir. Sanki su hortumunun ucuna takılması için bir şey. Şöyle bir evet kit var. Üçlü kit arkadaşlar 99.99. Şurada da yine bahçede kullanılacak büyük makaslar, şöyle fıskiyeler, şu şekilde bağ makasları. Evet, bağ makası uygunmuş. 79.99. Şöyle su tabancası da var. 129 lira. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Şundan bir tane alayım. 24.99 arkadaşlar. Bu şekilde. 24.99 bahçede, balkonda kullanacağım bunlardan. Şurada da arkadaşlar yine salon çiçeklerimize kullandığımız bu şekilde bitki destekleme çubukları var. 59 lira. Şu şey olanlar, bambu olanlar 9.99. Destek çubukları 24 lira. Bakın fiyatları onların gayet uygun. Bu şekilde. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, çiçekle kalın, hoşça kalın.